22 Kasım Pazar günü öğlen. Evet, kardeşlerimiz için hazırlamış olduğumuz fırında çupra ve somon balığı hazırlıklarını bitirdik. Evet, ifade etmiş olduğumuz gibi kardeşlerimizin bir iki harfini de tepsilerin üzerine balıkla yazmaya çalıştık. Ve bu Orhan Çakar kardeşimin ailesine gidecek olan tepsi. Bu Faruk kardeşimin ailesine gidecek olan tepsi. Bu da Çetin kardeşimin ailesine gidecek olan tepsi. İnşallah piştiklerinde de şekilleri bozulmaz. Bu. Evet, kardeşlerimizin ailelerine şimdiden afiyet olsun diyoruz. Evet. Faruk kardeşim. Bu da Orhan kardeşim. Gönül isterdi ki bütün harflerini, yani isimlerini tam yazabilsek bir tepsiye sığmaz. İsim tepsiye sığmaz. İki, balığı isme zayi etmiş oluruz. Onun için öyle şey yapmadık. Sadece bir iki harfini yazdık. Gördüğünüz gibi. Ve inşallah kardeşlerimizin ailelerine bugün öğlende ulaştıracağız. Allah nasip ederse yiyecek olan kardeşlerimize afiyet olsun.